Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam Merve resim yapıyor. Abdülhamit de onu resim yapmasını engelliyor. Abdülhamit, Abdülhamit neden ablana müsaade vermiyorsun oğlum? Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Ama ablan resim yapacak. E, sen de yap, gel hadi bakalım, beraber bakalım gel. Evet Merve. Bu akşam neler çizeceğiz?
Karpuz dilimi ve kiraz.
Karpuz dilimi ve kiraz. Hmm, enteresan, tam yaz meyveleri bunlar değil mi Merve? Evet Abdülhamit, ellerindeki ne oğlum, bana onun renklerini söyleyebilir misin? Abdülhamit otur bakalım. Abdülhamit. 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 Bir tanesini aldım. Bir tanesini aldım. Bu ne renk oğlum? Bana bunun ne renk olduğunu söyle. Hayır, elindeki sarı. Şu elindeki ne renk? Bana renklerini söyleyebilir misin oğlum? Hayır, o mavi. Hayır hayır, patlatma patlatma, hayır hayır. Allah, hayır patlatma. Evet Merve, biz resmimize bakalım. Sen kardeş. Abdülhamit sana yaptırmaya niyetli değil bu akşam resmi.
Hayır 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 hayır.
Abdülhamit.
Hayır hayır.
Ablana izin ver Abdülhamit. Resim yapıyor mu abla? Sen balonlarla oyna oğlum.
Çok güzel.
Bakalım şöyle yakından bakalım. Şimdi sen karpuz dilimi yapıyorsun değil mi Merve?
Evet baba.
Evet, tam yaz meyvesi. Şunlar nedir Merve?
Bunlar mı kalem tıraş?
Yakından gösterebilir misin? Çok tatlıymış bunlar.
Dakika.
Evet, çok şirinler. Abdülhamit. Hayır, hayır Abdülhamit, hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Patlatacaksın ama oğlum. Tamam, ben aldım bir tanesini oğlum. Ben aldım. Ben aldım bir tanesini. Bir tanesini aldım. Merve sence bence sen resmi yapamayacaksın. Abdülhamit pek izin vermeyecek gibi görünüyor. Abdülhamit. Abdülhamit. Kaç tane balonun var oğlum? Hayır, iki tane değil.
Üç, altı, yedi tane balonu var.
Yedi tane balonumuz var. Burada da bir tane balon var. O balonu da al. Baloncu mu oldun oğlum? Hayır hayır hayır, basma basma, patlar oğlum.
Basma patlar. Ben patlarsa korkarım.
Abdülhamit, bağır bakalım baloncu diye. Hadi balonculuk yap oğlum. Hayır ısırma, hayır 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 ısırma. Abdülhamit patlar, hayır hayır hayır. Oğlum patladı. Gördün mü? Ya gördün mü patladı.
Hayır, Abdülhamit patlatmak yok.
Patlatma. Abdülhamit baloncu, balonlu, balonculuk yapalım.
Bu balonlar atıyorum babaya.
Abdülhamit. Tamam, Abdülhamit baloncu olmuş, balon satıyor şu anda.
Evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Al ellerini onları oğlum.
Çok güzel.
Baloncu de bakayım. Baloncu de bakayım. Baloncu de oğlum bakayım.
Ben balon istemiyorum.
Baloncu de oğlum, hadi bakalım.
Git babaya sat onları.
Ben istiyorum, bir tane alabilirim. Bir tanesini aldım. Kaç para oğlum? beş lira borcum olsun. Olur mu? Tamam mı?
Efendim? Hmm, ben kırmızı istiyorum.
Evet, kırmızı var mı? Ama kırmızı yok.
Yok. O zaman yeşil istiyorum.
Evet. Abdülhamit sen de yeşil ver bakalım.
O yeşil değil. Yeşil verir misin bana?
O sarı.
O değil. Şu, şu.
Ha, hayır yeşili ver Abdülhamit.
Bilmem.
Merve sen bu resmi yapamayacaksın bence. Bence sen resmine odaklan.
Yapacağım.
Abdülhamit sana yaptırmayacak resmi. Al ben sana balonu geri vereyim Abdülhamit.
Kedi kulakları.
Evet bakabilir miyiz? Evet. Kedi gibi olmasın Merve. Al bakalım.
Al.
Ben vazgeçtim. Ben senin olsun. Evet şöyle yak- şöyle yakından bakıyoruz.
Eğlenceli.
Hmm, çok güzel olmuş Merve. Pastel boyayla yapıyorsun değil mi Merve?
Evet baba.
Abdülhamit, oğlum sen de resim yapabilirsin. Abdülhamit.
Çünkü senin boyaların burada duruyor.
Hadi bakalım. Abdülhamit bak senin boyaların burada oğlum. Hadi sen balonları bırak resim yap hadi bakalım. Şimdi yanına koy onu oğlum. Hayır sakın kalem batırma. Patlar yoksa. Ama oğlum sen resim yapmıyorsun ki karalıyorsun sadece.
Hmm. Hayır. Hmm.
Tamam Merve sen devam et. Evet Merve bakalım resmimiz ne oldu?
Artık bitirmek üzereyim.
Evet. Tamam bitmek üzere. Ama biraz daha şurayı kalın yapabilirdin sanki. Şu alt dilimini. Hayır çizebilirdin yani. Tamam öyle olsa öyle olsun.
Abdülhamit bu akşam bize rahat vermedin oğlum. Ablana resim yaptırmıyorsun. Beni korkutma, beni korkutma. Hayır, hayır. Evet, bakalım Merve. Hayır, hayır. Abdülhamit. Şu ne renk oğlum? Bu ne renk? Bana kırmızı balon ver Abdülhamit. Abdülhamit, bana kırmızı balon ver oğlum.
Kırmızı.
Evet, kırmızı. Ver oğlum oradan kırmızı balonu. Teşekkür ediyorum. Sarı balon ver oğlum.
Al.
Sarı, sarı dedik ama. Sarı, hayır o yeşil, hayır.
Sarı elinde.
Sarıyı ver. Hayır, hayır.
Ben sana sarı boyayla sarıyı vereceğim.
Evet, bak sarı renk bu oğlum. Sen de görmüş, ver bakalım. Abdülhamit bu sarı renk oğlum. Al bakalım. Sen maviyi patlattın ama.
Hayır.
Maviyi patlattın oğlum.
O mor. Tamam.
Evet. Karpuz dilimimiz bitmek üzere.
Şimdi kiraza geçeceğim.
Ama neden öyle yaptın Merve? Bence komple yeşile boyayabilirsin.
Tamam.
Evet. Oğlum rahat verir misin ablana? Ama olmadı oğlum. Ablanı rahatsız ettin. <laughs> Hayır, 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 hayır. Merve sen biraz acele et, bence sana resim yaptırmayacak.
Yeşil.
Evet hemen yeşile boya hadi. Hadi bakalım. <laughs> Hayır, hayır oğlum, hayır. Bırakır mısın? Hayır, hayır. Hayır, hayır. Evet Merve hemen boyayalım bence, Merve bizi rahat bırakmayacak. Ben tutayım. Hayır, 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 hayır. Hayır oğlum, hayır. <laughs> Hayır, hayır. Sen boya Merve, boya Merve.
Aferin.
Hayır Abdül yapma. Ben Abdülhamid'i tuttum, tuttum, yere yatırdım. Hayır. Evet bakalım. Abdülhamid sen ablana bu akşam rahat vermedin, huzur da vermedin oğlum. Resim yapmasına izin vermedin. Evet Merve resmimiz ne durumda? Bize gösterebilir misin?
İyi durumda.
Bakalım. Şöyle yakından bakalım.
Şurası kırmızı.
Hmm. O siyah noktalar çekirdekleri değil mi kızım?
Şurası yeşil.
Evet. Ama kirazı yapamayacağız çünkü vaktimiz yetmeyecek. Çünkü Abdülhamit müsaade vermiyor, değil mi?
Evet.
Sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın Abdülhamit. Sen de hoşça kalın de oğlum bakalım. Bay bay ya. Bu akşam ablana huzur vermedin Abdülhamit. Hı? Resim yapmasına izin vermedin.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bay bay. Barış Manço'yla bay bay.